Konuş.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle MacBook Pro açılımı yapacağız. O zaman MacBook Pro'muzu getirelim. Evet. Önce mouse'umuzu açmaya da başlayalım. Hiç böyle şeyler açmadığım için ama başlayalım kutumuzu açmaya. Çektik kutumuzu. Ve Mac. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık ama şeritimizi şimdi açalım. Evet. E, aç, özen göstermeye çalışıyorum. Evet. Çöplerimizi alalım. Şimdi öncelikle MacBook'umuzu açalım. Şuradan da yükseltmemizi yapmaya çalışıyorum. Evet. Ve MacBook Pro ta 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 ta. Herhalde. Aynen. Öyle bu kenarda kalsın. Tanıyalım. Burada kablosu. Burada kullanım kılavuzu. Ve içinde grili şeylerimiz. Apple logomuz. Şarj aletimiz için takmalık kısım. Altında da başka bir şey yoktu diye düşünüyorum ve doğru. O zaman MacBook'umuzu açalım. MacBook'umuzu hemen açtık. Evet. Şunu da kenara koyalım. Ve bunu da aynı taraftan açılıyor. Tam tersi. Bakalım. Ve açmaya başladık. MacBook Pro'muz ta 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 ta. Şimdi o zaman mouse'umuza geçelim. Evet arkadaşlar, mouse'umuzu açıyorum ve beyaz mouse'umuzu da kenarımıza koyduk. Bunun altında da bir kullanma kılavuzumu, kılavuzumuz ve bunun da şarj aleti çıkıyor. Gerçekten çok güzel hediye.
O zaman biz bunu bunları açmaya çalışalım. Evet. Deneyelim. Ha, bunu bağlamadık daha. Doğru. Buradan bağlıyoruz. Bunu. Evet arkadaşlar, açılımımızı yaptık. Biz bundan sonra bunu açmayı deneyeceğiz. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.